Merhaba arkadaşlar. Merhaba arkadaşlar, Ses Video Oyun kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlerle House Flipper'ın yeni bölümünü oynayacağız. Diğer bir videolarda konuşmamıştım. Şimdi konuşayım. Arada konuşuyorum, arada konuşmuyorum. Hadi bakalım bizi ne bekliyor. Ve arkadaşlar abone olmayı unutmayın. Lütfen. Daha keyifli videolar çekmem için. Hadi bakalım. Şu, bakalım bizi ne bekliyor. Hemen dış kapıdan başlayalım. Koridoru bir güzel temizleyelim. Oo, bu çöpler ne ya böyle? Hemen bir torba. Bakın sat. Sat gitsin, sat gitsin, sat. Sat, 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 sat. Sat, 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 sat. Bunları başka bir şeyle doldurmuyoruz değil mi? Yok. Sat gitsin bakayım. Bir dakika. Sat gitsin. Şu kapıyı bir kapatalım. Şimdi temizlik. Temizle, temizle. Orası temizmiş galiba. Sat gitsin, sat gitsin. Hmm, evet. Şu renklerle boya parlak şeftali, kadife. Tamam, şimdi şu renkler. Neye gider buraya? Buraya şey gider. İki taraftan da. Hmm, alalım bakalım. Şuraya bir tane koyalım. Yerinden de alalım. Bandıra bandıra vururuz duvarlara. Bir de şunu da döşesek. Ama ilk önce boyayı yapalım, ondan sonra döşeriz. Şimdi alalım güzel boyamızı. Bakalım şimdi turuncu yere ne vursak? Turuncu beyaz yapsak. Genellikle öyle yapıyorum ben. İkili turuncu, ikili şey. Kaç var burada? İki. Hmm, şuraya üç vuralım. Buradan sonra ikili başlasak. Bakalım şöyle üçlü vursak nasıl olur? İkili vuralım. Şöyle vura vura gidelim. Bakalım şuraya şöyle dönelim. Oo. Hayır, buraya değil. Buraya değil. Boya bitti. Boya bitti. Şimdi şöyle bir gidelim bakalım.
Şimdi bakalım, dur şunu şurada şöyle alalım. Şöyle boyatalım. Rengarenk olsun. Kısım kısım. İki renk istiyorsun işte ben. Acaba tek renkte olanı neyse şöyle bir kapsamını vuralım. Arkadaşlar nasıl gidiyor? Umarım keyfiniz yerindedir. Hadi bakalım. Şöyle duvarları boyatalım. Doldur doldur doldur. Onu çektik, şöyle çektik. Bir tane şuraya. Dur. İki elle vurduk. Tamam. Buraya iki x alın. Güzel, daha güzel izlenir. X'e alın burayı. Hızlandırın, güzel olur. Bak şimdi uymadı, gördün mü? Harbi uymamış. Neyse olsun, o kadar da olacak. Dur. Şurayı turuncu yapsak şöyle. Yanlışlıkla şey boyamamışım. Diğer renge de girdik. Tamam neyse, tamam kapattık. <laughs> Hangi rengi aldığımı şaşırıyorum arada. Bakayım. Buraya turuncu vursak. Hayır, turuncu buraya vurmayacağız. Şuraya vuralım. Hmm. Şurası. Şöyle kaplayalım burayı. Ne, burası da mı var?
Aa, dışarıdan. Oo, neyse buraya da vuralım öyle. Ha, şimdi karoları seçiş yapacağız. Şunları satalım. Bunları sat gitsin ya. Şimdi. Karo. Al bakalım. Şöyle yerden şöyle çekelim. Oo. Şöyle alalım şöyle. Tak. Vur. Ne biçim karo bu da. Fanyas işte. Tamam. Burası tamam. Şu kapıyı da bir kapatalım. Şimdi şu sağdan başlayalım. Bu ne la? Ha, satmalık şişeler. Burada temizleyeceğiz. Sat baba, ne görürsen sat. Ha, onlar satılmıyor. Sat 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 sat. Bunlara dokunamıyorum. Bütün çöp ne varsa satalım. Tamam, buralar satılmıyor. Şöyle tamam. Burası değil. Şöyle yerleri temizleyelim. Nerede bu kir? Neyse pencereyi bir temizleyelim. Hop. Tamam. Biraz hava alsın. Hava gelsin. Biraz hava alsın ortalık. Ha, burada da burada kirmiş. Hmm, nerede bu kir? Şahsen kiri bir yerde göremiyorum. Ha, şeyde, şu kaliferin orada. Tamam. Benim şey, benim kayıt yerim orada olduğu için haritayı doğru düzgün göremiyorum. Şey, tamir et, please. İlk önce bir boyama yapalım. Ha, bunları ben karar veriyorum hangi şeyde boyasam diye. Buraya bir kırmızı gider.
Tamam. Boya gitsin. Boya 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 kapının üstüne. Ev, evde bir şeyler değişince insan içi az açılıyor ya. Hmm. Boya mı bitti? Yok, devam. Boya bitti. Şöyle. Tamam. Şu duvar şuna. Tamam tamam. Dur. Neyse boya gitsin. Tamam şimdi tamir et. Tamir et priz priz. Prizin hangi prizi tamir ediyor? Şu açalım biraz ya. Buna şu gider. İyi gider. Şöyle. Bir monta buraya. Bir tane daha alalım. Bir tane daha buraya. Tamam.
Biz şurayı da birleştirelim. Hop. Hop. Tamam. Okey. Şimdi bu tamir et, hangi prizi tamir edeceğiz? Şu. Ha. Allah Allah. Şimdi eşya satın alacağız. Evet. Sıradaki beyaz tahta. Oyun masası, oyunlar, oyun alanları satın al bakayım. Beyaz tahta kapının yanında. Kapının şöyle dursun. Dur dur. Şunu bir alalım. Şöyle izleme yeri gibi. Ya da şöyle yapalım şöyle. İnsanın gelip oturur orada. İki tane çocuk masası. Tatlı renk mavi. Bir tane burada. Bir tane şurada olsun. Tamam. Bardak bardağı alalım, üstüne koyalım. Yerde kalmasın. Kutu mutu. Bunları da şöyle üstüne atalım. Tamam, şunu şunu satalım. Ayağımıza bulaşmasın. Şimdi çocuk sandalyesi ne diyor? Oo, çocuk sandalyesi. Kırmızı mavi severiz. sekiz tane için dediği için buna şey yapalım. Dörtlü dörtlü. Böyle alanlar. Oturacak alanlar. Tamam, şöyle koyalım. Bu da tamam. Sonra ne diyor? Yeşil çimenli halı. Hemen atalım şuraya. Kaç? Dört tane mi? Giriş.
Şuraya atalım. Bir de şuraya atalım. Tamam. Şifonyer. Bunu kahverengi renkli güzel yapalım. Şifonyer. Bunlar şöyle kedinin fotoğrafı, kimin kediyse. Şunları şöyle yana koyalım bakalım. Sonra ne koyacağız? Yatay kitaplık. Hmm. Açık renk olsun. Koyu renk değil. Bu biraz koyu olmuş ama. Şöyle. Şifonyer buraya sığmaz galiba. Yok, çok büyük. Bir dakika. Bir dakika, şu üstündeki şu malzemeleri şöyle atalım şuraya. O kaloriferi kapatıyor. Kaloriferi. Onu şu şuraya atalım daha iyi. Bunu al buradan. Heh. Şöyle kenara doğru. Tamam. Şimdi top. Top mu? Ah, kim top istedi bilmiyorum da. Ha, şöyle dursun. Eşekler. Bunlar, bunlar ne böyle? Sağ. Heh, bunları da şöyle koyalım. Tahta tavşan. Tamam. Yemek odası da tamam. Şimdi. Burası güzel. Şöyle alalım. Kapısı açık kalsın yaptıklarımız. Vay be, iyi oldu ha. İyi oldu. Şu, şuranın bir şeyini açalım.
Çok da fazla güçlü ışık yoktur burası da. Şuraya girelim. Oo. Burası felaket. At gitsin, at gitsin. Tı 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 tı. Buranın suları falan hep patlamış. Dur şunlar birleştirelim. Ha, demek ki ses buradan geliyormuş. Şıldır şıldır su. Öyle. Güzel. Havalansın biraz. Uh, içimiz ferahlasın. Temizle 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 temizle. Sat gitsin. Bunu oraya tak. Sık. Bunlara da sıkalım. Güzel. Kapağı da oturttuk mu? Tamam. Şimdi şöyle armut rengi veya gümüş. Armut rengi. Armut rengi, armut. Şöyle alalım. Oh, doldur baba. Doldur, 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 doldur. Boya bitti. Güzel oldu. Canlı renkler. Çocuklar için ideal. Bir dakika şöyle alalım. Tamam. Burayı boyadık mı? Boyadık. Tamam. Eşya satın alma. Şimdi şu kovayı bir satalım. Hmm, ne alıyoruz? Kanepe, ayakkabı dolabı. Şimdi kanepe.
Çok koyu renk. Tamam, mavi olsun. Abi nereye koysak? Şu kenara koysak. Şöyle kapı geç. Şöyle koyalım. Tatlı renk. Şuradan ayakkabı dolabını ne alacak bu? Bak olmadı işte. Şimdi bunları bir koyalım bakalım. Ya burada çok ayakkabı dolabı var. Piyasada. Hmm, koltuklu birisi şuradan şöyle. Tam şöyle karşısından iki tane. Tamam. Kanca. Kanca mı? Bu, bunlar ne alaka? Hayır, şöyle yapalım. Bir dakika. Şunları alalım, şöyle açalım. Koltuğu oraya atalım. Ama oraya yapsak da koltuk saçma olur ya. Öyle eski yerlerine dursun. Buraya gelir sohbet muhabbet falan. Güzel olur. Ama kancalar kancaları da şöyle yollayalım. Nerede hiç anlamadım. Şöyle eşya meşya alırlar, asarlar. Koltuğun üstüne eşya asacaklar. <laughs> Çok bomba oldu be. Dur. Hı. Eski haline bak, şimdiki haline bak. Vay be. Işıklar kötü ama. Şimdi şöyle atalım. Tı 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 tı. Ne olmuş buraya? Temizle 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 temizle. Elektrik süpürgeyi ver. Çektir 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 çektir. Senin fobiniz varsa izlemeyin.
Yok, bunlardan bir şey satılmıyor. Şöyle bakalım. Şöyle şu bir aç bakalım ne var ne yok. Tamam, bir dakika. Bir dakika. Çöpü hangi çöpü dökeceğiz ya? Çöp dök diyor. Hangi çöpten bahsediyor? Burada bir yerde çöp mü var? Göremiyorum ki. Nerede çöp atmışlar da. Hiç bilmem nereye atmışlar. Bak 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 nereye atmışlar. Bak bak bak. Bak nereye atmışlar. Şöyle. Fayanslar döşe, seramikler. Tamam. Hemen dur. O bu daha iyi. Bu daha iyi. Nereye düşeceğiz? Alacağız. Seramik alacağız. O kadar alıyorsa buraya da yapar. Böyle iki tane alalım. Sonra seramiği alalım. Şöyle vuralım. Bu, bu nereye vuruyor öyle? Dur bakayım şöyle vuralım. Seramik kalmadı. Şöyle biraz kaydıralım, kaydıralım. Kaydır, kaydır, kaydır. Olmadı. Şuraya, şuraya bir tane vursak yeter. Neyse vuru gitsin diğer duvarı da. Yine fayans yetmedi. Bir tane daha alalım. Tamam. Yeşil seramik fayanslarla döşe.
Tamam, burayı direkt döşeyelim şöyle. Hop. Komple döşeyelim biz. Tamam. Burası da tamam. Güzel güzel güzel, burayı tamamladık. Evet arkadaşlar. Burada yarılayacağız. Diğer bölümde de bu, buranın diğer sonunu halledeceğiz. İzledici, izlediğiniz için teşekkür ederim. Sonraki videolarda görüşmek için hoşça kalın. Ve abone olmayı unutmayın.